Oha, maruluyor. <laughs> Ayı köpek yazmış bir de. Arkadaşlar en sevdiğiniz serilerden birisi olan karakter çıkınca çıldıran çocuklar bölümüne hoş geldiniz. Bundan önceki bölüme sizlerden kırk bin beğeni istemiştim abi. Siz elli binden fazla beğeni attınız. Bir an önce abi yenisi gelsin dediniz. Ben de sizi kırmadım arkadaşlar. elli bin beğeni attığınız için en çılgın bölümü sizlerle birlikte izleyeceğiz. Gerçekten bu bölüm çok çılgın çünkü mega kutudan sekiz çıkartan var. Karakter çıkartana kadar marul yiyen var, su içen var. <laughs> Abi efsane ya. Yemin ediyorum bu bölüm bayağı efsane olacak. Yeni bölümün hemen gelmesini istiyorsanız da arkadaşlar bu videoyu sizlerden en az bir altmış bin beğeni bekliyorum. Çünkü gerçekten bayağı efsane bölüm de var elimde abi. Onu mutlaka izletmek istiyorum sizlere. O yüzden bu videoyu altmış bin beğeni atarsınız arkadaşlar. Yani önceki bölümü elli bir bin attınız. Buna biraz daha zorlayıp altmış bin atarsınız. Harbiden efsane bölüm sizlerle birlikte olacak. Hatta daha çılgın bölümü. Aynı zamanda arkadaşlar şu anda yedi yüz yetmiş bir bin aboneyiz. sekiz yüz bin abone olduğumuzda okulda mega kutu açıp içinden on yazan çocuklar var abi. O videoyu gerçekten izletmek istiyorum. O videoda sekiz yüz bin abone özel video olacak gençler. Hatta şu an ekrana bir kısmını koydum sessiz bir şekilde. İzliyorsunuz abi, bu çocuklar mega kutudan on yazıyor abi. Gerçekten okulda açıyorlar mega kutuyu, hocaları falan filan geliyor abi. Gerçekten bu videoyu izlemek istiyorsanız mutlaka abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bir an önce sekiz yüz bin abone yaparsanız arkadaşlar şu ekrandaki videoyu da sizlerle birlikte izleyeceğiz. Harbiden efsane abi, bak yemin ediyorum ben izledim gül gül öldüm ya. <laughs> Aşağıdan abone olmayanlar varsa abone olsun hocam.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese dört efsanevi çıksın.
Evet, Brawl Pass'ten bir mega kutu.
Kaç yazıyor?
Yapıştır reis.
Altı.
altı. Geliyor bir karakter.
Ne çıkacak?
Cin.
Yes! Genie çıktı.
Cini çıktı.
Genie.
Cini.
Yes.
Yes be.
Genie çıktı be. Oh yeah.
Tamam, bu en baştan şey değil.
Genie.
Fazla tepki vermemiş.
Genie.
Güzel. Bunu sevdim abi.
Genie. Yes be.
Bu çocuk geçti falan.
Verdi, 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 Max'i verdi, çıktı, verdi, verdi, verdi.
Aha. Lan. Çıldırdı. Verdi.
Verdi. Ama Max'i verdi, şükürler olsun. En az bir elli mega kutu açmış.
Oha ya.
Arkadaşlar şimdi üç yüz yetmiş taşımızı aldık.
Oğlum adam elli mega kutu açmış, max çıkmış.
Açalım mega kutumuzu. Yok ya, bir şey çıkmadı.
Burayı da özel teklif almış bak.
Eğer çıkarsa Montaj Stars beni alsın.
Aldım seni.
Montaj Stars beni al bakın.
Aldım. sekiz yazdı.
sekiz yazdı. Oha, Montaj Stars alsın beni.
Aldım reis, sekiz ne lan?
Ne çıkıyor? Kol çıktı, tamam.
Kral geldi, güzel.
Kol çıktı. Pem çıktı.
Pem de geldi.
Oha, Pem çıktı. Pem. Spike çıktı.
Spa.
Oha, Spike çıktı.
Helal olsun kardeşim ya.
Spike çıktı.
Vallahi helal olsun.
Oha.
Bu video bu video biraz eksi, eski arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an Emin hesabındayım. Gördüğünüz gibi Emin hesabındayım ve Nani çıkardım arkadaşlar.
Aha. Nani mi?
Çok güzel arkadaşlar, dokuz yüz yirmi altı kupada.
Nani ne lan?
Çok iyi bence arkadaşlar.
İyi oğlum ya. Vallahi dokuz yüz kupada çıkarmış.
Ee, evet arkadaşlar, çok iyi bir video olabilir. Evet. Arkadaşlar bu videoyu montaj dersi koyarsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Koydum.
Çok mutluyum, çok. Evet arkadaşlar, Nani çıkardım ya.
Aha. Çok mutluyum diyor ya. Koydum oğlum.
Çok
Aha.
Eymen, evet arkadaşlar, Eymen çıldırıyor.
Lan oğlum ne oluyor? Eymen kafayı yedi Eymen.
Arkadaşlar bay bay. Güzel. Evet bastım.
Bas reis. Bu da Brawl Pass'ten alıyor.
Hadi abi ver bir karakter hadi. altı yaz. sekiz yazdı.
Ooo.
sekiz.
Oğlum bunlar altı istiyor. Nasıl sekiz yazıyor ya?
Abi sekiz yazdı. Oha. Abi hadi bismillah.
Hadi bismillah.
Abi inşallah aksesuar çıkmaz. Evet bastım.
Bas reis.
Karakter ver.
Aksesuar.
El Primo çıktı. Yıldız gücü.
Yok lan yıldız gücü.
Abi hayır. Karakter ver. Crow. Abi Crow. Lan Crow çıktı. Babaanne Crow çıktı. Babaanne Crow çıktı.
Lan.
Videoda Crow çıktı. Lan Crow çıktı. Crow çıktı. Crow çıktı. Crow. Crow çıktı.
Oğlum babaannesi de Crow ne lan diyor.
Oha sekiz yazdı ve Crow çıktı. Abi çok iyiyim.
Çok iyisin ya.
Abi.
Mükemmelsin reis.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz kanka.
Kendinize iyi bakın, bay bay.
Eyvallah. Aha.
Arkadaşlar. El Primo çıktı.
Bu ne yapıyor lan?
El Primo.
Oo! Adam televizyonda Brawl Stars açmış lan.
El Primo. El Primo çıktı.
Ama çıldırma kanka.
El Primo Montaj.
Lan reis'e bak, televizyona Brawl Stars yüklemiş oğlum.
El Primo çıktı. El Primo lan.
Oğlum El Primo normal lan, ne bağırıyorsun Keko?
Allah Allah Montaj. Ne olur El Primo çıktı.
Oğlum El Primo'yu niye çıldırıyor?
Ne olur El Primo
Abi ben El Primo'yu değil de.
Montaj Stars.
Ne yapıyorsun oğlum, kafayı mı yedin lan?
El Primo.
Televizyona Brawl Stars yüklemiş manyak.
Montaj Stars.
Kafayı yemiş oğlum bunlar.
Böyle bir ne geliyor?
Cin.
Cin, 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 cin çıktı.
Ne oluyor oğlum ya?
Cin çıktı videoda, cin çıktı.
Cin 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 cin.
Cin çıktı. Cin çıktı. Cin, cin.
Aha cin diyor ki ne oluyor lan diyor. Biz nereye geldik diyor.
Son karakterim.
Oğlum ne yapıyorsun cine?
Son karakterim çıktı. Cin çıktı. Cin çıktı.
Oğlum cinin başı döndü.
Cin çıktı.
Başı yapma lan.
Son karakterim derken gizemli.
Abi yapma ya.
Arkadaşlar Gale çıktı arkadaşlar.
Aha gel.
Deliriyorum. Montaj Stars seni.
Aldım seni.
Arkadaşlar çok iyi.
Çok iyi ya.
Abi Gale nasıl çıktı? Artık benim de Gale'ım var.
Artık adamın da Gale'i var be kardeşim.
sekiz bit üstüne nasıl Gale geldi?
Nasıl gelir ya? Gelemez.
Çok seviyorum arkadaşlar. Yuh, arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Çok heyecanlıyım. Abi geldi.
Oğlum çocuk ağlayacak lan çocuk. Oha.
Gale'ım var. Sen beni gör şimdi.
Görelim reis. Yardır bakayım.
E, renkli.
Ne?
Renkli yok.
Renkli olmaz oğlum. Renkli Brawl Pass alırsan olur manyak.
Gale'ıma bak, Gale'ıma. <laughs> Abi Gale çıktı. Keşke yayında çıksaydı arkadaşlar. Gale'ım nerede benim?
<laughs> Gale'im nerede benim? Gale'i kayboldu çocuğun. Aha.
Ah be öf.
Bu ne yapıyor lan?
Abi bu ne ya?
Bibi çıktı. Oo, karakter çıkartana kadar şey içiyor.
Bir türlü sor çıkmıyor abi, çok
Su içiyor. Bakalım kaç bardak su içecek lan.
şey oldum, biraz dinleneceğim.
Bibi'yi çıkardım reis, güzel. Daha var mı karakter?
Ben bir günlük su içmeyeceğim.
Oğlum çok mu su? Aha Daryl.
Hiç fark etmedim.
Fark etmezsin oğlum.
Hiç fark etmedim.
Su içiyor su manyak. Su içerken nasıl fark edeceksin oğlum? Bak hala su içiyor.
İnşallah buradan çık.
Frank. Oğlum adam şaşırdı, konuşsana lan.
Ağzımı açtım abi.
Ağzını açtı adam.
Kutulardan ver.
<laughs> Lan sürekli ağzını tutuyor ya, efsane ya.
Oha! Ağzım morlu çıktı. Neyse ben suyuma devam edeyim.
Suya devam ki hocam.
Arkadaşlar Surge çıkaracağız diye videoya girdik.
He, bu da Surge çıkana kadar su içecek.
Ama bütün karakterler
Çıktı değil mi reis? Adamsın ya, vallahi bütün hepsini çıkarmış la.
çıktı. Bari hadi son.
Leon.
Ya Leon çıktı, Surge çıkmadı arkadaş.
Oğlum sevinsene, Leon çıktı lan.
Bu ne ya?
Oğlum bu kafayı yemiş arkadaşlar. Leon çıkıyor, Surge çıkmadı diye ağlıyor lan.
Arkadaşlar Leon'un aklına arkadaşlar.
Aha bir de Penny'yi çıkardı.
Ay Allah'ıma zannettim Surge'den kamerayı da.
Oğlum bir dakika, bir şey diyeceğim. Bu çocuk nasıl bu kadar karakter çıkartıyor? Yemin ediyorum çocuk karakter çıkarma rekoru kırdı la. Su içe içe. <laughs> Su içe içe karakter çıkardı ya. Ya var ya. mister P de çıktı.
Abi bu ne ya? Öf.
Oğlum bir de çıkınca sevinmiyor bak, bu ne diyor. Aha. Sprout. Bu da başka biri. Ne yapıyorsun lan sen? Arkadaşlar bize el hareketi mi yapıyor lan bu keko? Maruli I Q yazmış bir de altına. Yesene. Oğlum el hareketi yapma lan bana, var ya oraya gelirse. Oha maruluyor. Ayı köpek yazmış bir de. Oğlum manyak mısın ya? Ya. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars karakterleri okula gitseydi ne olurdu, o videoyu izleyeceğiz. Güzel bir animasyon yapmışlar. Gerçekten efsane animasyon, şimdi onu izleyelim. Evet. Bir adet bir adet ne lan burası? Oo, Brawl Stars okulu. Bakalım müdürümüz geldi. Müdür mister P kapıları açtı. Okul kapısı açıldı reis. mister President. Aha. Kim bu? Jesse. Müdür şu an düşünüyor. Diyor ki tamam üstü falan güzel diyor. O ne diyor? Etek boyu diyor herhalde. Kısa mı uzun mu diye kontrol ediyor. Bak. Bak bak teftiş yapıyor reis. Okul almak için bile bekletiyor adamları. Colt. Oğlum Colt bu ne hal lan? Lan oğlum altın pis lan. Bu halde seni okula alır mı? Saçlara bak. Müdür seni okula almaz. Hadi bakayım yallah. Sen okula giremiyorsun. Aa Mortis reis. Şekilsin kardeşim. Vallahi efsane Mortis bak. Efsanesin diyor reis. on numara gir içeri. Bunu da okula aldı.
Çalıların arasına gitti şey yapıyor. Aha, okul çantasında ne var? Vay, ceket reis. Emiz. Aa, emzik reis. Öğrenci Emz.
You totally deserve that.
Oo, dışarı attı. Yallah kardeşim. Okula gizliden bak, çantasına ceket koymuş. Gizliden okula girmek yok. Evet, bunlar ne yapıyor sınıfta? Pem öğretmen olmuş lan. Vallahi sınav yapıyorlar. Hadi bakayım reis. Oğlum var ya, bunlar kesin kopya çekecek ha. Pem tuvalete gidiyor. Öğretmen gitti hocam, koş kopya çek kopya. Lan oğlum Rosa'nın kağıdını niye alıyorsun keko ya? Sende aldı oğlum, sende aldı. Bak bak kopya. Kopya çekiyorlar oğlum ya. Aa, Nani de şeyini göndermiş. Bak gözünü gönderdi. Fotoğrafını çekiyor gözüyle şey yapıyor. Kopya çekiyor. Ulan siz var ya. Kavga etmeyin oğlum ya ya. Kopya herkese. Arkadaşlar bunlar niye kavga ediyor ya? Rosa geldi aldı lan.
Don't be crying.
Kardeşim gel sen o kağıdı ver bakayım bana. Onu da ver. Vallahi sıfır aldılar. Hadi bakayım. Kopya çektiler bak. Aha Leon ne yapıyor? Görünmez oldu. Oo bak görünmez oldu. Şimdi bu da Emz'den kopya çekiyor Keko. Leon yakalandın hocaya. Hocaya yakalandın kanka. <laughs> Ve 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 süre bitmek üzere. Sınavın bitmesine son beş dakika. Tik'in kafası yandı lan sınavda. Reis sen ne yaptın?
Turbo time!
Lan Max çabuk enerji içeceği hızlı şekilde bitir. Oo güzel güzel. Sprout sen ne yapıyorsun lan? Lan Penny kopya çekmesene oğlum. <laughs> Araya çalı koydu ya. Arkadaşlar yemin ediyorum efsane videolar bak. Eksi üç puan. yedi almış, eksi yedi, eksi yedi, Leon eksi beş, Rosa artı sekiz, on puan almış Ems. Bakalım eksi sekiz almış sekiz bit. Vallahi billahi efsane ya. Genel olarak video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten animasyon da çok güzeldi. Karakter çıkınca çıldıran çocuklar da bayağı güzeldi. Dediğim gibi arkadaşlar yeni bölümün gelmesini istiyorsanız mutlaka bu videoyu sizlerden altmış bin beğeni bekliyorum. Çünkü bu seriyi çok seviyorsunuz abi. Aynı zamanda sekiz yüz bin abone olduğumuzda dediğim gibi okulda mega kutu açan çocukların on yazma videosu var. Onu da sizlerle birlikte izleyeceğiz. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.